Merhaba dostlarım. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay, gördüğünüz gibi kablolarımız yerlerinde. Hoparlör ve bas kablosu seçimi neye göre yapılmalıdır? Hoparlörler için nasıl kablo alınır? Tweeter'lar için nasıl kablo alınmalıdır? Bas için nasıl kablo alınmalıdır? Hangi kablo kalınlıkları kullanılmalıdır? Bunlarla alakalı sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi dostlarım, gördüğünüz gibi bir sürü kablo çeşidi var. Yani ben kendi elimde olanları size yani 10 çeşit kablo var elimde diyebilirim. Yani şimdi kablo seçimi yaparken neye dikkat ediyoruz? İlk önce kalınlıklardan bahsedeyim arkadaşlar. Hoparlörleriniz ve midrange'leriniz için genel itibariyle 16 GA kalınlığa sahip kablolar uygundur arkadaşlar. Hoparlör ve midrange'ler için 16 GA kablo kullanabilirsiniz. Baslar için, yani subwooferlar için, kabin baslar için 12 GA kablo kullanmanız sizin için iyidir. 12 GA baslar için ideal kalınlıkta bir kablodur. Zaten bas ve hoparlör kablosu olarak en kalın kablo 12 GA olarak geçer. 12 GA ya da 14 GA kablo sizin işinizi görecektir. Tweeter'lar için 18 GA ya da 16 GA kablo kullanabilirsiniz. Komple sisteminizi 12 GA kabloyla yapamaz mısınız? Yaparsınız. Zararı olur mu diye soranlara, hayır, zararı olmaz. Yani yararı olur, zararı olmaz arkadaşlar. Yani kalın kablonun yararı olur, zararı olmaz. Ama genel itibariyle biz kendimiz yaptığımız sistemlerdeki şekilde aktaracak olursak hoparlörler ve midrange'ler için 16 kullanıyoruz. Tweeter'lar için 18 kullanıyoruz. Basslar için de 12 GA kablo kullanıyoruz. Şimdi bir sürü 12 GA kablo, 16 GA veya 18 GA kablo çeşidi var. Hangi kablo çeşidini kullanmalıyız? Arkadaşlar, kablolarda kalite kalite kablolar vardır. <clears throat> Ne bileyim OFC kablolar, bakır kablolar, karışımlı kablolar veya sadece alüminyum kablolar. Yani çeşit çeşit kablolar var. Şimdi seçim yaparken kullandığınız sistemdeki kaliteyi göz ardı etmeyin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, neden böyle bir şey söyledim. Şimdi bakır kaliteli bir güç kablonuz vardır. Güzel ne bileyim kaliteli el yapımı ya da oldukça kaliteli bir RCA kablonuz vardır. Gidip buna alüminyum bir kablo, hoparlör kablosu taktığınızda geri kalan sistemde yer alan bakır kablolar işlevini yitirmiş oluyor arkadaşlar. Yani bir şeye nasıl başladıysanız öyle bitirmeye çalışın. OFC bir sistem kurdunuz. Ne bileyim OFC şeyi çektiniz. Güç kablosunu çektiniz. Ne bileyim bakır RCA kablolarıyla devam ettiniz. Peşine Alüminyum kaplı bir, yani bakır alüminyum bir kablo çekmek sizin için iyi olmaz. Yani OFC şekilde başladıysanız o şekilde işte OFC hoparlör kablolarıyla, bakır hoparlör kablolarıyla devam edip sisteminizi komple bakır tutun. Ama alüminyum bir güç kablonuz var. Aynı şekilde çok kaliteli olmayan ya da orta halli bir RCA kablonuz var. Ona gidip çok büyük paralar harcayıp %100 bakır OFC hoparlör kabloları almak için çaba sarf etmeyin. Aslında böyle demek de yanlış olur. Tabii ki alın. Daha sonrasında diğer parçaları da değiştirebilirsiniz ama şöyle diğer parçalarınız şey olmadığı için, ne diyeyim, OFC ya da bakır olmadığı için sadece son kısmı bakır olarak değiştirmek size üst seviye bir performans vermez. Ama bir yerden başlamak gerekir dersek tabii ki bakır olarak almanızı tavsiye ederim. Şimdi genel olarak toparlayacak olursak arkadaşlar, sisteminiz bakırsa hoparlör ve bas kablosunu kesinlikle bakır almaya özen gösterin. Sisteminiz, yani sistemdeki parçalar bakır değilse yine bütçeniz varsa bakır alın ama yoksa ilk etapta karışımlı kablolar almaya çalışın. Yine onlar biraz daha kaliteli oluyor. Tabii ekonomik durumunuz müsait değildir. Normal alüminyum kabloları tercih edebilirsiniz. Bu tamamen tabii sizin seçiminiz diyebilirim. Onun dışında genel itibariyle sistemlerde arkadaşlar, yani biz en azından ben öyle kullanıyorum. Tweeter'lar için 18 GA hoparlörler, yani koaksiyel hoparlörler ve şöyle gösterelim. Midrange'ler için 16-20 oval fark etmez. 16 GA kablolar kullanıyoruz arkadaşlar. Ve baslar için, kabin baslar veya normal baslar için de 12 GA kalınlıkta kablo kullanıyorum arkadaşlar. Hani siz de bu şekilde yaparsanız sisteminizi güzel bir şekilde kullanırsınız. En iyi kablo hangisidir diye soranlar oluyor arkadaşlar. OFC kablolar, yani oksijeni alınmış bakır kablolar en iyileridir arkadaşlar. Daha sonrasında OFC olmayan, yani sadece bakır olan kablolar var. Onun altında onlar geliyor. Daha sonrasında da karışımlı kablolar ve en sonunda artık alüminyum kablolar geliyor arkadaşlar. Bunu da böylece söylemiş olalım. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar mı diye düşünürken aklıma bir şey daha geldi. Tetikleme kablosunda bakır ya da OFC olması önemli mi diye soran arkadaşlar oldu daha öncesinde. Arkadaşlar tetikleme kablosunun OFC olması şu işe yarar. Ömürlük olur.
Şimdi normal karışımlı bir kablo kullanırsınız. Tetikleme için zamanla kopma yapar, oksitlenme yapar. Yine işini görür ama zamanla kopar. Ama OFC bir kablo seçimi yaparsanız tetikleme kablosunda ömürlük bir kablo olur. OFC'nin en büyük özelliği ömürlük olmasıdır. Oksit yapmayacağı için paslanmayacaktır ve çürümeyecektir ve ömür boyu kullanıma müsait olacaktır. Diğer kablolar ne kadar iyi olursa olsun oksijeni alınmadıysa oksit yapacaktır ve zamanla iletimi azalacaktır arkadaşlar. O yüzden tetikleme kablosunda da OFC tercih etmenizi öneririm. Açıkçası ekonominiz müsaitse OFC kablolar en iyileridir ve kesinlikle tavsiye edilirler. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar dostlarım. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Soran arkadaşlar da oluyor. İşte abi bakır var mı, OFC var mı? Arkadaşlar kablo üzerine elimizde her şey var Allah'ın izniyle. İsteyenlere bunlardan yardımcı oluruz. 18GA, 16GA, 2GA, 4GA, 2GA, 4GA güç kabloları, 18, 16, 14, 12 hoparlör kabloları OFC olarak hepsi mevcut. Diğer çeşit kablolardan da var. İsteyenlere yardımcı oluruz. Sizden ricam videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.